Getirin, burada çekelim. Evet değerli balık ağacı dostlarım. İkinci ayın 16'sı 2013. Orada çekim yaptık zaten. Balığımıza 5-6 kilo vardı. Bu sefer hepsinden iri. Mehmet abi çekelim. Muhittin zaten holtaların başındaydı. Mesut gel ağam sen yanaş. Gel ağam buraya. Gel ağam buraya. Mesut şu balığı bir önce bir göster, filen içine koy. Ziya sen tut ağam balığı. Ziya sen tut. Ziya sen kaldır ağam. Dikkat et ama balık çok iri. Büyür iyi de. Oğlum büyü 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 büyü. Hadi bakayım. Dikkat et bak, kucakla. Kucağına balığı düşürme sakın. Ne yap yap balığı düşürme. Kucağına hemen bağlı bir. Hah. Tam bir paşa. Koy ağam file. Fileye de yavaşça koy. Fileye. Hah. Sal ağam şimdi, sal içine. Direkt canlı canlı bir dartalım. Ne oldu belli olsun. Bizim tahminimiz 5 kilo falan rahat gelecek düşüncesindeyiz. Evet. 5 kiloya yakın geliyor gördüğünüz gibi. Mehmet ağam şahit misin? Evet. Bak tam 5 kiloya geliyor, zıplıyor duruyor. Evet 5 kilo. 5-6 kilo dedik. Dur ağam, tut şunu. Altını vurdurmayın. Ziya sen al ağam. Ziya al. Kaldır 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 kaldır. Kaldır ağam. Aman balığımızı incitmeyelim. 5 kiloluk paşa.
Havuza mı atayım bunu?
Havuza dikkat et abisi. Bir daha bir daha göster şöyle. Bir daha elimize almayız çünkü. Getir yanaşma dışa doğru. Gel. Düşürme ama. Gel.
Şöyle ay.
Gel. Hah. Dur orada. Dur orada. Hah. Gönder. Evet. Hayır gör. Evet. Dükkanımızın önündeyiz. Adı abisi bakayım. Paşaya bak paşaya. Oy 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 5 kilo. At oğlum. 5-6 kilo dedik, dediğimiz doğru çıktı. Ha bak evet daha çekiyoruz. Muhittin'im. Al eline. Şuradan iki tane daha aynalımızı al. 2, 4, 6. İki tane de çok güzel aynalımız var. Alan bir de paşa var. Şöyle 1,5-2 kilo yakın. Aynalı. Bir paşa daha aynalı. 7, 8. Bir tane de saldık değil mi abim? Oraya saldık. 9.
Bunlar buraya atarız adam.
Ha, at. Yok onlar bu tarafa. Mesut onlar bu tarafa atın. Gördüğünüz gibi paşa baba oldu onların içinde. Babayı da attık içine. Gözükmüyor ama Mehmet abi şu taraf gözükür mü? Şu tarafa kocalayalım, onu da çekelim. Nasıl Mehmet abi? Baba iyi mi?
Acayip ya. Nerede buldun bunu sen?
<laughs> Ermenek Barajı Mehmet abi. Gözükmüyor ama balığı dışarıda çektik. Herkese rastgele. Mehmet abimi de çekelim şöyle.